Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ وَأَبْصِرْهُمْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ أَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنْذَرِينَ وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Okuduğum ayetler Saffat suresinden yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki ve yüz yetmiş üçüncü ayetler. <clears throat> yüz yetmiş birinci ayette Cenab-ı Hak وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ. Bizim gönderilmiş kullarımıza, göndermiş bulunduğumuz kullarımıza dair bir kelamımız var, bir sözümüz var ve bu sözümüz geçmiştir. وَلَقَدْ سَبَقَتْ, geçmiştir. Yani hiçbir şey artık onu geçemez. O hepsini geçmiştir. Bizim Türkçemizdeki geçmek de böyle bir kelime. Yani yarışta da biz onu kullanıyoruz. Falanca falancayı geçti diye. Mazi olan bir hususta da kullanıyoruz. Zaten ilginç olan aynı kelimeyi mazide kullanmamız. Olup bitti veya gelip geçti, geçti. Sabaka böyle bir şey, müsabaka kelimesi de öyle bir kelime. Yani bu olup bitmiş bir durumdadır. Bunun nedenli mazi olduğunu e, ifade etmek için Cenab-ı Hak böyle söylüyor. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا. Bizim kelimemiz لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ. Gönderilmiş kullarımıza, gönderilmiş elçilerimiz için bizim kelimemiz gelip geçmiştir. Geçmiş durumdadır. Vaktiyle biz bu kelamı ettik, bu kelamı söyledik ve bu hepsine sabık oldu. وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ. Bizi de kimse aşamaz, bizi de kimse geçemez.
Hangi kelimedir o? E, gönderilmiş olan elçilerine Cenab-ı Hakk'ın söylediği İnnehum lehumul mansurun. Muhakkak ki onlar yardım görecekler. Muhakkak ki onlar muzaffer olacaklar. Muhakkak ki onlar neticeyi elde edecekler. Onlar yenik düşmeyecekler. Ve inne cundena lehumul galibun. Ve muhakkak ki bizim askerlerimiz, bizim ordularımız onlar galip gelecek. Yardımı onlar görecekler ve desteği de yine Allah'ın askerleri, orduları tarafından yine desteğe de onlar e, erecekler. Böyle bir kelamımız var ve bu kelamımız gelip geçmiştir. Olacak, biz bunu gelecekte olacak gibi görüyoruz. Geleceğe dair bir mesele gibi görüyoruz. Halbuki Cenab-ı Hak bunu bize geçmişe dair bir mesele olarak takdim ediyor. Bu olup bitmiş bir şeydir. Aklıma hep Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın örneği geliyor. Annesi İmran'ın kadını çocuğunu Cenab-ı Hakk'a adadığında Cenab-ı Hak onu فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ. Rabbi onu güzel bir kabulle kabul etti. O adağı, yani Hazreti Meryem'i annesinin Cenab-ı Hakk'a sunması dolayısıyla فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ. Rabbi onu güzel bir kabul ile kabul etti. وَاَنْبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا Ve onu güzel bir şekilde yetiştirdi. وَكَفَّلَهَا Zekeriya Ve onun e, sorumluluğunu Zekeriya'ya verdi. Zekeriya'yı Meryem'le ilgili mükellef kıldı, sorumlu tuttu. Cenab-ı Hak böyle yaptı. Ama bir zaman sonra bunun böyle olduğuna inanmayan ve kendileri sanki bir şeyler yapıyormuşçasına, işleri çeviriyormuşçasına sanan kimseler tuttular Meryem'in sorumluluğunu hangimiz alacağız diye e, kura çekmeye kalktılar. Estaizu billah وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ اَيُّهُمْ يَكْفُلُ Meryem. Hangisi Meryem'in sorumluluğunu alacak? Bunu belirlemek üzere e, şeye girdiler, kura çekmek istediler. Çünkü münakaşa ettiler. Her biri Meryem'in sorumluluğu benim üzerimde olmalı dedi. Mabetteki e, ileri gelen kimseler. Hazreti Zekeriya aleyhisselam da onun sorumluluğu bana verilmiştir. Ama onlar onun peygamberliğini kabul etmedikleri için Meryem'in sorumluluğunu almak istediler. Bunun için de aralarında niza çıkınca kura çekmeye karar verdiler. Bunların e, senaryolaştırıldığı e, söz konusu Hazreti Meryem diye olan filmde şöyle bir sahne var.
Kura çekmeye girmezden evvel Hazreti Zekeriya aleyhisselam ve onun eski bir e, talebesi, eski bir takipçisi, mümini girişte münakı konuşuyorlar. Hazreti Zekeriya aleyhisselam diyor ki yapma etme. Bak Cenab-ı Hakk'ın tarafını tut, vahyin tarafını tut, bu adamlarla bir olma, beraber olma. O da diyor ki göreceksin Meryem'in sorumluluğunu biz alacağız. Ben onları destekliyorum vesaire. Hazreti Zekeriya aleyhisselam onun bu sözüne şaşırıyor. Meryem'in sorumluluğunu almaktan söz etmesine. Ve diyor ki öyle bir şey yok ki Meryem'in sorumluluğu zaten bana verildi. Yani Meryem'in sorumluluğunu sizin almanız diye bir şey yok ki. Onun sorumluluğu zaten bana verildi. وَكَفَّلَهَا Zekeriya. Allah öyle bir şey yok zaten. Biz içerideki kura falan çekeceğiz ama bunların hepsi göstermelik şeyler. Cenab-ı Hak bunu zaten belirledi. Bizden önce belirledi. Dolayısıyla içeride yapacağımız şey Meryem'in sorumluluğunu kim alacak diye yapacağımız şey aslında öyle bir şey değil. İçeride yapacağımız şey kim vahyi teyit edecek, kim Cenab-ı Hakk'ın tarafında yer alacak ve kim karşı tarafta yer alacak. Biz içeride bunu yapacağız. Nasıl oradaki olay böyle tecelli ettiyse, kurayı çektiklerinde Cenab-ı Hakk'ın vaktiyle sabık olan kelimesi tecelli etti ve kalemlerden sadece Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın kalemi geri kaldı, diğerleri suyun akıntısına kapıldıysa bu ilahi kelamın tecellisinden ibarettir. Cenab-ı Hakk'ın vaktiyle belirlediği şeyin sadece tecelli etmesinden ibarettir. Aynı şey burada geçerlidir. Cenab-ı Hak mürselin, gönderilmiş kullarına sabık olan, daha onları göndermezden evvel geçmiş olan kelamından söz ediyor. Biz dedik ki onlar yardım görecekler. Onlar destek görecekler. Onlar galip çıkacaklar bu işten. قُلْ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَتُغْلَبُونَ وَتُحْشَرُونَ اِلَى جَهَنَّمْ. Sen kafirlere de ki yenik, siz yenik düşeceksiniz ve sizler cehenneme haşrolunacaksınız. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın evvelden geçmiş olan kelamıdır. Peki hayatta tecelli eden nedir? Hayatta tecelli eden Cenab-ı Hakk'ın bu vaat ettiği, muzaffer kılacağını vaat ettiği tarafta olmak isteyenler o kümeye dahil olurlar. Cenab-ı Hakk'ın yenik olacaklarını ve cehenneme haşrolunacaklarını söylediği kümeye dahil olmak isteyenler de kendilerine orada yer alırlar. İnsanlar sadece saf tutuyor burada. Yoksa safların akıbeti zaten bellidir. Safların akıbetiyle ilgili zaten bir şüphe yok.
O, o zaten verildi. Galibiyet, müminlerin muzaffer olması hem dünyada hem ahirette güzel neticelere ermeli, o zaten verilmiş olan bir şeydir. Sen şimdi bunlara dahil olacak mısın? Olmayacak mısın? Sen kendi kararını kendi açından vereceksin. Yoksa müminlere dahil olayım da ben bir omuz vereyim, biraz destek çıkayım da onlar galip olsunlar diye bir şey yok. Ben de katılayım, ben de şey yapayım da başarı bu tarafın olsun. Öyle bir şey yok. Başarı zaten bu tarafındır. Başarı zaten elçilerin ve müminlerindir. Keteballahu leaglibenne ana ve rusuli. Allah bunu böyle yazdı. Kesinlikle ben ve elçilerim galip geleceğiz. Bunun başka yolu yok. Ve tarihte hep böyle tecelli etti. Hep kafirleri Cenab-ı Hak yok etti, imha etti ve perişan etti. Hep elçilerine ve onun takipçilerine destek çıktı. En uzun, en uzun süre süreni elbette zaman aldı. Elbette Cenab-ı Hak müminleri bir zaman içerisinde sınadı. En uzun süreni Hazreti Nuh'un, Hazreti Nuh Aleyhisselam oldu. وَقَالُوا مَجْنُونٌ وَازْدُجِرْ. Deli dediler, köşe bucak sıkıştırdılar. En netice öyle bunaldı ki Kur'an'ın ifadesiyle dokuz yüz elli süren sene süren bir zaman diliminde ne dedi Cenab-ı Hakk'a? Kendini öyle zannetti. Dedi ki فَدَعَا رَبَّهُ اَنِّي مَغْلُوبٌ. Ya Rabbi ben yenik düştüm. Ama ben muzaffer olmalıyım. Ben, bana galibiyet sözü vermiştin ama şu anda gördüğüm o ki ben yenik düştüm. Enni mağlubun. Ben kendi hesabıma söylüyorum, yenik düştüm. Fentasir. Dolayısıyla sen kendi hesabına yardımının, yardımınla gel. Yardım et. Ben kendi hesabıma yenik düştüm dedi. Feda'a rabbahu enni mağlubun. Bir peygamberin ben mağlupum demesi Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın örneğinde var. Enni mağlubun, ben mağlupum diyor. Bu adamlarla baş edemedim. dokuz yüz elli senelik bir zaman içerisinde bunlar bana her türlüsünü yaptılar. Ben onlara her türlüsünü, bilgiyi, ilmi, vahyi, mesajı ulaştırmak için her yola başvurdum, denedim. Ben artık benim hesabıma yapabileceğim bir şey yok. Mağlup ettiler beni. Enni mağlubun. Nuh böyle seslenince Cenab-ı Hak diyor ki وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ. Bize Nuh seslenmiş. Nuh bize nida etmiş. Ona cevap vermek ne hoş. Ona ne güzel cevap veririz. فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ. O hiç öyle yarı yolda bırakılır mı? dokuz yüz elli sene direnmiş, sebat etmiş. Cenab-ı Hakk'a, onun vahyine vefa göstermiş. Elbette ki çağırıyorsa فَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ. Hemen göğün kapılarını açtık nehir gibi sularla. بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا. Ve hemen yerin kaynaklarını fışkırttık. فَالْتَقَى الْمَاءُ عَلَى أَمْرٍ قَدْ قُدِرَ. Göğün sularıyla yerin suları buluştu. Nasıl bir hareketlilik! Göğün sularını açtık. Bimâ'in munhamir, nehir gibi boşalırcasına gökten sular, nehirin gökten aktığını düşün. Biz bardaktan boşalırcasına diyoruz. Ufkumuz en fazla o kadarını düşünüyor. Bir de nehirden boşalırcasına gökten suların yere doğru aktığını ve yerin kaynaklarının fışkırtıldığını. فَالْتَقَى الْمَاءُ عَلَى أَمْرٍ قَدْ قُدِرَ. Gökten gelen sular ile yerin suları takdir olunan bir seviyede buluştular. Böyle sular geldi. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın ben mağlupum dediği yerde gök ve yer ilahi emir ile sularını boşalttılar. Ne var ne yok bütün insanları çöp gibi önüne katıp akıttı onları. Bir çöp gibi, zibil gibi. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın baş edemiyorum dediği insanlarla Cenab-ı Hak sen öyle diyorsan biz ordularımızı gönderelim o zaman. Ve Allah'ın orduları geldi. Gökten ve yerden orduları zibil gibi kattı bunları önüne. Hazreti Nuh'un oğlu ben dağın tepesine çıkarım demişti. Yasimuni minel ma, beni sudan kurtarır, korur demişti. Dedi ki kâle lâ âsimel yevme min emrillah. Bugün Allah'ın emrinden hiçbir şey kurtaramaz. Böyle وَهِيَ تَجْرِي بِهِمْ فِي مَوْجٍ كَالْجِبَالِ. Sular bu kadar toplandı dağlar gibi dalgalarla. Böyle dalgaların ortada, ortasında وَحَمَلْنَاهُ عَلَى ذَاتِ أَلْوَاحٍ وَدُسُرٍ. Nuh'u da levhalar üzerinde birbirine çivilenmiş basit levhalar üzerinde taşıdık. Yani derme çatma bir şey. Dalgalar dağlar kadar diğerlerini böyle önüne katıp zibil gibi e, boğarken Nuh'u ve onunla birlikte olanları böyle kurtardık. Nasılmış bizim kullarımıza verdiğimiz söz diyor Cenab-ı Hak? Sağlam mıymış? Biz nasıl kurtarıyor muymuşuz? dokuz yüz elli sene sürdü. En netice Cenab-ı Hakk'a ben mağlup oldum deyince peki dedi Cenab-ı Hak. Biz ordularımızı gönderelim. Dolayısıyla bu kesindir. Burada herhangi bir tereddüt yok. Allah'ın gönderdiği elçilerine böyle bir